Nasıl çıktı bu yangın Hediye? Kim yaptı bunu?
Bütün herkes burada mı? Çocuklar burada mı herkes?
Ben kontrol ettim, boşalttım bütün odaları.
Gülcan? Gülcan nerede? Şurada Gülcan. Gülcan. Gel ablacığım gel.
Gülcan.
Gel.
Vallahi kapattım her şeyi Neriman Hanım, billahi kapattım.
Nasıl kapattın ha? Nasıl kapattın akılsız kadın?
Neriman Hanım ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin lütfen.
Mani olma Feride. Öldüreceğim bu beceriksizi.
Allah Allah.
Kim yaptı ha? Kim çıkardı bu yangını?
Ben ocağı açık bıraktım. Yumurta yapacaktım. Onun için olmuştur.
Ne dedin sen? Sen mi yaptın çocuğum? Songül ne dedi bu çocuk?
Ya hiçbir şey söylemedi çocuk. Korkmuş.
Kim çıkardı? Ha? Kim çıkardı benim başım belaya sokan kim?
Ya Neriman Hanım çocukların hepsi korkmuş zaten. Lütfen ama ya.
Mani olma Feride. Benim başımı belaya sokan kim? Çıksın ortaya.
Ben yaptım. Hayır ben yaptım.
Yalan söylüyorlar, ben yaptım.
Hayır onlar suçsuz, ben yaptım.
Delirtmeyin beni. Doğruyu söyleyin. Hanginiz yaptı? Öldüreceğim sizi. Hepinizi kapının önüne koyacağım. Sürüp sürüp süründüreceğim. Hepinize büyük ceza vereceğim. Ay.
Neriman Hanım.
Ay. Ay. Ay.
Neriman Hanım. Neriman Hanım lütfen.
Ay.
Neriman Hanım lütfen sakin olun.
Ay başım döndü. Ay başım döndü.
Neriman Hanım iyi misiniz?
Sakın korkma, tamam mı? Kimseye bir şey söyleme.
Neriman Hanım lütfen sakin olun. İyi misiniz Neriman Hanım?
İyi. Başım döndü. Başım döndü.
Daha iyi misiniz?
Geçmiş olsun. Yangını söndürdük.
Ay çok şükür. Çok şükür.
Çocuklar geçti, hadi korkmayın. Hadi bakalım. Hadi herkes yataklarına hadi. Hadi bakalım. Geçti artık, korkmayın.
Ne yapacağız? Feride. Ne yapacağız?